Y K S birinci oturumu yirmi yedi Haziran iki bin yirmi Cumartesi günü saat on on beşte başlayıp on üç sıfır sıfırda tamamlanacak. İkinci oturumu yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi Pazar günü saat on on beşte başlayıp on üç on beşte tamamlan-, tamamlanacak. Ve üçüncü oturumu yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi Pazar günü on beş kırk beşte başlayıp on yedi kırk beşte tamamlanacak olan Yükseköğretim Kurumları sınavı Y K S öncesi ve sonrasında oluşabilecek yoğunluğu ve bulaşma riskini azaltmak, sınavın sorunsuz bir şekilde yapılmasını temin etmek amacıyla yirmi yedi Haziran iki bin yirmi Cumartesi günü saat dokuz otuz ile on beş arasında ve yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi Pazar günü dokuz otuz ile on sekiz otuz saatleri arasında aşağıda belirtilen istisnalar hariç olmak üzere seksen bir ilimiz sınırları içinde bulunan vatandaşlarımızın sokağa çıkmaları kısıtlanacak. iki. Y K S sınavlarına girecek adayların sınav binasına ulaşımlarının toplu taşıma ile sağlanması halinde kendilerinin yanı sıra bir yakını, özel araçlarla gelinmesi halinde ise araç sürücüsü ile birlikte bir yakını sokağa çıkma kısıtlamasına tabi olmayacak. üç. Y K S sınavlarına girecek adayların Türkiye Cumhuriyeti Kimlik Kartı başvurularının alınması amacıyla tüm il ilçe nüfus müdürlükleri Y K S sınavı öncesine denk gelen yirmi beş Haziran iki bin yirmi Perşembe ve yirmi altı Haziran iki bin yirmi Cuma günleri saat yirmiye kadar Y K S sınavının yapılacağı yirmi yedi Haziran iki bin yirmi Cumartesi günü yedi on üç saatleri arasında, Y K S sınavının yapılacağı yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi Pazar günü yedi ila on altı saatleri arasında açık bulundurulacak. dört. Y K S sınavlarının yapılacağı günlerde başta sınava girecek adaylar ve yakınlarıyla birlikte, e, sınav görevlilerinin otobüs, minibüs, dolmuş, taksi vesaire gibi şehir içi toplu ulaşımlarında herhangi bir aksama olmaması için belediyelerce gerekli tedbirler alınacak ve ihtiyaca göre sefer sayıları artırılacak. beş. Şehirler arası toplu ulaşım araçlarından uçak, otobüs, tren, vapur, feribot vesaire biletleme yapmış olanlar sokağa çıkma kısıtlamasına tabi olmayacak. altı. Açık olacak işyeri, işletme ve kurumlar. Sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak gün ve saatlerde ekmek üretiminin yapıldığı fırın veya unlu mamul ruhsatlı işyerleri ile Bu iş yerlerinin sadece ekmek satan bayileri, market, bakkal, manav, kasap, kuru yemişçi ile tatlı üretiminin yapıldığı, satıldığı iş yerleri, vatandaşlarımız zorunlu ihtiyaçlarının karşılanmasıyla sınırlı olmak ve araç kullanmamak şartıyla engelli vatandaşlarımız hariç ikametlerine en yakın fırın, unlu mamul, ruhsatlı iş yerleri, market, bakkal, manav, kasap, kuru yemişçi ile tatlıcılara gidip gelebileceklerdir. B. İlaç, tıbbi cihaz, tıbbi maske ve dezenfektan üretimi, nakliyesi ve satışına ilişkin faaliyetleri yürüten iş yerleri. C. Kamu ve özel sağlık kurum ve kuruluşları, eczaneler, veteriner klinikleri ve hayvan hastaneleri. Zorunlu kamu hizmetlerinin sürdürülebilmesi için gerekli kamu kurum ve kuruluşları ile işletmeler, havalimanları, limanlar, sınır kapıları, gümrükler, karayolları, huzurevleri, yaşlı bakım evleri, rehabilitasyon merkezleri, nüfus müdürlükleri, acil çağrı merkezleri, AFAD birimleri, vefa sosyal destek birimleri, göç idaresi, P T T ve benzeri. Akaryakıt istasyonları, valilikler, kaymakamlıklar tarafından yerleşim merkezleri için her elli bin nüfusa bir adet ve il sınırları içinden geçen şehirler arası karayolu ve varsa otoyol üzerinde her elli kilometre için bir adet olmak üzere belirlenecek sayıda kura ile tespit edilecek lastik tamircisi. Doğalgaz, elektrik, petrol sektöründe stratejik olarak faaliyet yürüten büyük tesis ve işletmeler, rafineri ve petrokimya tesisleriyle termik ve doğalgaz çevrim santralleri gibi, İçme suyu dolum tesisleriyle içme suyu, gazete ve mutfak tüpü dağıtımını yapan şirketler, hayvan barınakları, hayvan çiftlikleri ve hayvan bakım merkezleri, sağlık hizmetlerinin kapasitesini arttırmaya yönelik acil inşaat, donanım ve benzeri faaliyetleri yürüten işletme firmalar, bulunduğu yerin il ilçe hıfzıssıhha kurulu tarafından izin verilmesi şartıyla makarna, un ve unlu mamuller, süt, et, balık üretimi gibi temel gıda maddelerinin üretiminin yapıldığı tesisler ve kağıt, kolonya üretimi başta olmak üzere hijyen malzemeleri ile bu malzemelerin üretimi için ihtiyaç duyulacak ham maddelerin üretiminin yapıldığı tesisler. Evet değerli izleyicilerimiz, e, şimdi bunların hepsini e, okumayalım. E, bu şekilde değerli izleyicilerimiz e, sizler devamını okuyabilirsiniz. E, videomuzu durdurarak değerli izleyicilerimiz. Evet, şekilde verilen maddelerdeki e, vatandaşlarımız, maddelere dahil olan vatandaşlarımız sokağa çıkma kısıtlamasına dahil olmayacak değerli izleyicilerimiz. Evet, şekilde verilen maddelerde bulunan vatandaşlarımız sokağa çıkma kısıtlamasına tabi olmayacak. Ee, dediğim gibi videomuzu durdurup e, bunları tek tek isterseniz okuyabilirsiniz Bilirsiniz çok değerli izleyicilerimiz. Evet, hafta sonu biliyorsunuz ee, üniversiteye giriş sınavları olacak Y K S. Ee, hem koronavirüsten kaynaklı e, sıkıntıları en aza indirmek hem de sınava girecek adayların e, sorunsuz bir şekilde sınava girmesini sağlamak amacıyla bu tedbirler alınmış durumda değerli izleyicilerimiz. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederim.